Birisi gelirimizi yazıyor, birisi giderimizi yazıyor kayıtlı. Demek ki bir ekonomik sistemi tanımlarken kayıtlı mı, kayıt dışı mı ona bakacaksın. Seninki kayıt dışı. Ve Avrupa Birliği'ne girişimizin ön şartı da ülkemizdeki kayıt dışı ekonomiyi kayıt altına almak. 6 Mart 1995 bu Gümrük Birliği'ne girdiğimiz sözleşme. Ben de vardım orada. Dedi ki Avrupa Birliği'ne girişimizin ön şartı olarak ülkemizdeki kayıt dışı ekonomiyi kayıt altına almayı kabul ve taahhüt ederiz. İmza Türkiye Cumhuriyeti.
Evet.
Süre 2 yıl. 6 Mart 1997'de bu süre bitti. Ondan sonra gelen her siyasetçi çeşitli makamlarda, kimisi hüzzam, kimisi nihavent, kimisi arabesk, <laughs> tamam mı? Makamında Avrupa Birliği'ne ait şarkılar söylediler. Çünkü onların işi Türkiye'yi yönetmek değil. Ehliyet ve liyakat ilkesine dayalı olarak kadrolarınızı kurmanız ama kurmadan evvel de yetiştirmeniz lazım. Tamam mı? Biz ne yapmışız? Ne üretmişiz? 1898'de İstanbul'a işte tünel meselesi ve başka bir iki şey daha var. Onlardan en önemlisi jeneratör almışız İstanbul'u şey yapmak için.
Evet.
Aydınlatmak için.
Şimdiki Bilgi Üniversitesi'nin olduğu yerde kurulan yer.
Yerdeki jeneratör almışız.
Evet.
Adamlar demiri makineye dönüştürmüşler. Makineyi altın fiyatından daha fazla bedelle bize satmışlar. Biz ne üretmişiz? Onlara aslında altın fiyatı ile demir fiyatı arasındaki ödediğimiz tutar bir şeydir. Nasıl söyleyeyim? Tazminat diyelim yani.
Evet.
Know-how dersin, patent dersin falan filan. Ama sonuçta icat tazminatı ödemişiz. İcat tazminatı. Adamlar üretmişler. Biz de konuşmuşuz. Hala konuşuyoruz. Ne ürettik abi? Şimdi geldik buraya. Şunlardan şu lambayı bile biz şey yapmamışız. İcat etmemişiz. Hali hazırda da biz üretmiyoruz.
Tabii.
Televizyonlar, cep telefonları filan. Ya böylece bir başka bir şey. Hani tedbir. Ne diyor Allah? Tedbir senden, takdir benden. Biz de baş ver. Yürüsün gitsin diyoruz.
Evet.
Yani biz de en kötü şey insanlarımızın niteliklerini negatif olarak düşünüyoruz. Ben bilmiyorum ya o da bilmez.
Evet. Hocam.
Ya bu bizim çocukluğumuzda sümüklünün biriydi. Yahu kardeşim ne yapacağız? Cahiller kişileri konuşur. Yarı cahiller olayları konuşur. Ergin insanlar işi konuşur. Türkiye'de işi konuşmak, modeli tartışmak, yeni model